Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bakayım, yeni yazdığım şiirleri okuyorum. Sevenler sevdiğini yüreğinden taşır. altıncı ayın yirmi beşi iki bin yirmi dörtte yazmışım. Yani bir gün önce. Sen bana kırıldın. <clears throat> Özür dilerim, biraz balgam geldi gibi. Sen bana kral dersin, kraliçe derim. Eğer sevmiyorsan yerinde duramazsın. Eğer seviyorsan yerinde duramazsın. Zaman da geçmiyor, deliye döner seven. Sevenler sevdiğini yüreğinden taşır. Her geçen gün daha seni çok özlüyorum. Ben özledikçe de hepten bağlanıyorum. Bağlandıkça da hem de fazla seviyorum. Sevenler sevdiğini yüreğinden taşır. Benim bu YouTube'un altında, videomun altında abone ola tıklayın, abone olun.